Şimdi dalacağız arkadaşlar, kafa göz. Çok değişik bir şey yapacağız şu an. Bu dondurmayı komple bunun içinden çıkartacağım. Gerçekten muazzam lezzetli bir tadının olduğunu söyleyebilirim. Antep fıstığını. Lezzetli Madde kanalımdan hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu güzel kardeşiniz sizin için çok uğraşıyor arkadaşlar. Kanalım için çok uğraşıyorum. Sizler için çok uğraşıyorum. Sizin isteklerinizi yerine getirmeye çalışıyorum kendimce. Ee, bu doğrultuda arkadaşlar bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olarak bu güzel kardeşinize destek olabilirsiniz. Bizden Carte d'Or'un arkadaşlar e, Antep fıstıklı olan e, dondurmasını denememizi isteyen olmuştu. Buna istinaden biz de bu dondurmayı bulduk arkadaşlar. Normal şartlarda bakkal tarzı yerleri gezdiğimde bu dondurmayı bulamadım. Bunu bir markette buldum burada. Ee, adı şu an aklıma gelmedi. Ankamar diye isim geliyor. O tarz bir markette buldum arkadaşlar Carte d'Or'un dondurmasını. Oradan aldık arkadaşlar. Bu ürünün fiyatı arkadaşlar yirmi üç lira doksan beş kuruş. Yani yirmi dört T L gibi bir rakama almış olduk. yedi yüz elli milim yani beş yüz on beş gramlık bir ürün. Kilogram olarak e, hesap edersek de kilosu yaklaşık olarak e, elli bir elli iki lira gibi bir rakama tekabül ediyor bu ürünün fiyatı. Carte d'Or'un dondurmasının fiyatı. Fiyatı e, gerçekten muazzam derecede pahalı olduğunu söyleyebilirim. Şu anda saat de beni bayağı rahatsız etti. Ha, şöyle sıkıştıralım. Dediğim gibi arkadaşlar fiyatı elli bir T L gibi bir rakama tekabül ediyor. Yani muazzam derecede pahalı bir ürün olduğunu söyleyebilirim size. Ürünün hemen üst tarafında arkadaşlar şuraya işlenmiş bir şekilde son kullanım tarihi yer oluyor. Antep fıstıklı olduğu için de e, böyle yeşil bir görsel oluşturulmuş. Bu ürün arkadaşlar içerisinde yoğun çikolatalı sos katmanı, nefis Carte d'Or'un e, fıstık ve çikolatası diye yer almakta. Ee, şuraya arkadaşlar açılması için şuraya open diye bir yer oluşturmuşlar. Buradan açınız diyor. Ee, büyük ihtimal arkadaşlar şurayı şöyle aşağıya kırdıktan sonra, çıktıktan sonra buradan bu dondurmayı açabiliriz. Ki dondurmayı da açalım arkadaşlar. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. O dondurmayı açtım. Yani şöyle bir görseli var arkadaşlar. Ee, ekrandaki görsel şu şekilde. Ee, yani dışındaki görsel. İçi de aynen şu şekilde arkadaşlar. Böyle e, kocaman bir katman çikolata sosu katmanı. Hani böyle açık dondurma almaya gidersin daha bir sos koyayım derler, böyle sosa bandırırlar ya. E, ona benzer bir işlem oluşturulmuş burada anladığım kadarıyla. E, arka tarafında ekstradan bir bilgi var mı? Şurada enerji ve besin ögeleri yer alıyor. Şunu şöyle şey yapalım, gösterelim size eğer görebiliyorsanız net bir şekilde. Enerji ve besin ögeleri şu arka tarafında yer almakta. E, Algida firması tarafından üretilmektedir diye yazıyor. Kendimize bir kaşık getirdik. E, kaşıkla buna şimdi dalacağız arkadaşlar. Kafa göz. Şöyle bakalım. E, yeni aldığım için şu an daha sert arkadaşlar. Taş gibi diyebilirim. Ondan dolayı şöyle şuradan bir e, dalalım. Şöyle göstereyim arkadaşlar size. Daha çikolata şeyine ulaşamadım bile. Antep fıstığına ulaşamadım bile. Şu, e, üzerindeki çikolata sosu katmanı bu kadar kalın ve muazzam derecede bir sos katmanı var. Aynen. E, dondurma değil bu çikolata sosu katmanı arkadaşlar. Çikolata sosu. Şunu bir atalım ağzımıza. Çikolata sosuna bakalım ilk önce. Şöyle hafiften bir Antep fıstığı da gelmiş.
Hmm. Yoğun çikolata sosundan şu an Antep fıstığının tadına tam varamadık. Yani şurada Antep fıstığı şeyi görünüyor. Şöyle bir şey yapalım. Aa, çok değişik bir şey yapacağız şu an. Bu dondurmayı komple bunun içinden çıkartacağım. Arkadaşlar dondurma bu şekilde. Yani şöyle elimizle bulaştırmadan. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle de çikolata katmanını görebilirsiniz. Ee, Antep fıstığı olarak da şu şekilde Antep fıstığına da erişebilirsiniz. Ee, şunlar çikolata. Şurası da komple Antep fıstığı olduğunu söyleyebilirim size. Yoğun bir Antep fıstığı e, var içerisinde. Yani Antep fıstığıyla iliştirilmiş bir dondurmasının yoğunluğu Antep fıstığına yön vermişler. E, şöyle Antep fıstığının olduğu yerden bir şöyle çatal şey çatal demişim, kaşık takalım. Yuvarlamayalım bari. Şöyle bir Antep fıstığı aldım içerisinden. Arkadaşlar o Antep fıstığının tadını hissedebiliyorsunuz çok rahat bir şekilde. Kesinlikle e, aroma olarak değil de birebir onun tadını veriyor size. Şöyle yuvarlamadan dondurmayı. Ters çevirdim zaten, yani Antep fıstığını anlayabilmek için şöyle aldım. Gerçekten muazzam lezzetli bir tadının olduğunu söyleyebilirim. Antep fıstığını kesinlikle komple hissedebileceğimiz bir dondurma olduğunu da söyleyebilirim size. Ama şu an çok soğuk olduğu için e, biraz daha kıyır bir, bir tık gelirse hafiften çok daha lezzetli olacağını düşünüyorum bu dondurmanın. Aynen dediğim gibi gerçekten lezzetli bir dondurma. Lakin yirmi dört lira gibi bir rakam verdiğimizi söylemiştik bu dondurmaya. Hani yirmi dört liralık bir rakam yarım kiloluk bir dondurma için az mıdır çok mudur? Bu takdirde sizin e, zaten fiyatların uçtuğunu e, düşünürsek de çok da pahalı da gelmedi işin açıkçası bu tadı aldıktan sonra. O yüzden bir şey diyemiyorum. Çünkü Antep fıstığı sevenler için ideal bir dondurma olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. Lezzet olarak gayet lezzeti yerinde, hoş. Antep fıstığından bahsettik arkadaşlar. Antep fıstığı ile alakalı bir sıkıntımız şu an yok. Gayet lezzetli olduğunu söylemiştik. Şöyle dondurmayı geri oturtacağım içerisine. Ova. Her taraf dondurma oldu. Her tarafı batırdım bu arada. Onu da söylemiş olayım size. Üzerindeki çikolata katmanı da arkadaşlar sert ve böyle kırılan, kırılacakmış gibi değil. Yani dondurma tarzı değil. Şöyle çikolata katmanını aldım üstünden. Tadına bakmak gerekirse çikolata katmanında çok Çok muazzam derecede yoğun bir çikolatası var. Ve gerçekten soğuk bir şekilde gayet lezzetli oluyor. İnsana kendini yedirdiğini söyleyebilirim. Ama şey işte hani e, ne derler, kaşık batmıyor. Yani plastik kaşıkla yemek isteseniz kaşığı çoktan kırmıştık yani o derecede. Arkadaşlar dondurma gayet leziz, gayet lezzetli. Zaten şu an e, sezonun son dondurmalarını yiyoruz gibi bir şey, çünkü birçok bakkal, marketler e, dondurma standlarını yavaş yavaş kaldırmaya başlamışlar. Ya da bildiğim birkaç tane markette iki dondurma standı vardı. Hepsini teke düşürmüşler ve içlerinde hep adetsel kalmış. Bu da o marketlerden birinden almıştık zaten. Ee, yani öyle sezon bitmeden dondurmaları kapın derim. Ee, takip ederseniz de zaten sezon bitmeden çoğunlukla dondurmalar şu an kampanya dolu. yüzde elli ve yüzde yüz kampanyaya varan olaylar var. Hatta dün bir markette Algida'nın ürünlerinin birebir verdiğini gördüm. Yani Algida ürünleri. Gelin bir tane Algida'nın dondurmasını aldınız. Diğer Algida'nın aynı dondurması size yanında hediye olarak geliyor. beş liralık bir dondurmadan iki tane alıyorsunuz ve tanesi iki buçuk liraya geliyordu. Öyle bir kampanyası vardı. Keşke param olsaydı da alabilseydim ama e, paramız yok. E, şu an fakir bir YouTuber olarak, daha doğrusu fakir bir YouTuber ne derler onun adına, adayı olarak şu an kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. E, bir şeyler olacak ilerleyen zamanlarda inşallah. Bakalım nasıl olacak. Umarım güzel şeylerle karşınıza çıkarız. E, şu an durum bundan ibaret arkadaşlar. Dondurmamız gayet hoş, lezzetli, güzel. E, tadına diyebilecek hiçbir şeyim yok. Gerçekten lezzetli bir tadının olduğunu söyleyebilirim. Yedikçe insana kendini yedire-, yediriyor. E, insanın devamlı bu dondurmayı yemek isteği, isteği artıyor. Hoş ve güzel bir dondurma olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Videomuzu burada sonlandırıyorum. Ee, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bakalım nasıl bir şeyle karşınıza çıkacağız. Tam olarak bilmiyorum. Ee, o zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize, e, ellerim hep dondurmaydı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Artık bu geri kalanını da kızımla birlikte yerim herhalde. Allah'a emanet.